Birden geldi, çardır, şurdur etti, her yeri perişan etti.
Yıkılan yer var mı burada?
Var, bir bura var.
Evler, Temellerinden oynamış.
Evler var.
Evler hep
Evler, devrler, hep temeller oynamış. Evlere gireceksen girer.
Bak burası da senin için olabilir.
Sıvalar mı dökülmüş burada?
Baca var ya, bacanın olduğu yer.
Şu an odaya gelenler bunlar.
Evde hasar var.
Büyük yıkım değil ama
Böyle ufak tefek çatlaklar olanlar değil mi? Böyle küçük çatlaklar olanlar var.
Deprem biz evin dibinde avluda tikeliyorduk ayakta. O arada usta çalışıyordu bizim. Bir gürültü çok şiddetli bir şekilde yalnız. Böyle bir gürültü duymadım. Daha önce depremler yaşadık. Ben böyle çok şiddetli, sesli bir depremde ilk defa duyuyorum. Bizim hüyük var. Beş karış hüyüğü. Ben dedim oraya göçtü herhalde. Bir ama baktık deprem oldu. Çok şükür köyümüzde ciddi bir <clears throat> hasar kaydı yok. Ufak tefek işte böyle göçük yerler var. Bacalar göçtü. Evlerde çatlaklar var. Can kaybı, mal kaybımız yoktur. Çok şükür. Çok şükür ama çok şiddetli oldu. Onun ardından artçı depremler 3-5 seferde vurdu.
Yemek yiyecektim, öğlen yemeği, namazı kıldım, yemek yerken oturuveren derken öyle bir şiddetli salladı ki, çok şiddetli salladı yavrum. Allah'a dua ettim, başka yapacak bir şeyim yok. Ondan sonra hafifledi azıcık, ağır ağır Bismillah dedim, indim aşağıya. Çıktım, hala giremiyorum işte.